Tabii doğal olarak e, refleksimizi kullandık. E, cama e, e, çıktık. E, baktık e, bulunmuş olduğumuz, ben tabii kollarımı çok fazla oynatamıyorum. E, çok fazla hareket edemiyorum. Yani şu an için, şu an içinde bulunduğum durum e, hasebiyle. E, o zaman tabii sağlamız, camı açtık. E, kalmış olduğumuz binanın yan paralelinde üçüncü kattan aşağı at, düşmek üzere olan ya da aşağı atlamaya niyetlenmiş ya da bir şeye o an için tutunmuş sarılmış bir hiç tanımadığımız bir bayanın e, üçüncü kattan aşağı düşmek üzere olduğunu gördük.
Bu durumda her insanın yapması gerekeni yaptıklarını söyleyen İbrahim Ergen, yardım için olay yerine gittiklerini anlatıyor.
Hemen arkadaşı yukarıya gönderdim. Çünkü bulunduğu binayı o tanıması hasebiyle git odasından evinden neyse içeriye gir, kadının ellerinden tut yukarıya çek diye. O esnada yukarıya gitmiş, geri geldi. Abi dedi e, giremiyorum filan dedi odaya. Oda kapısı kilitliymiş anlatıldığına göre, arkadaşımın anlattığına göre. Daha sonra anlatıyor bana bunları. E, ve sonra efendim e, ben o derin camın, yani pencerenin bulunduğu yere çıktım. Sağ ayağımı pencerenin bir kenarına koydum. Sağ, sağ elimle de kolumla da şu pencerenin e, kenarından tutarak belli bir denge sağlayıp e, kadına müdahale etmek adına biraz gelir misiniz, biraz bana doğru yaklaşır mısınız e, dedim. Şöyle hafifçe aşağı baktı. Kendisine yardım eden birisi var. E, kadına o anda temas ettim, yani tuttum, alacağım esnada e, tam e, kendime doğru alacağım esnada kadın e, hanımefendi diyelim, kendisini benim üzerime bırakması sonucunda sekiz metrelik yükseklikten, benim de dengemin e, bozulması sonucunda sekiz metrelik yükseklikten o kadın da benim üzerimde olmak şartıyla ve kendi ağırlığımı da buna koyarak sekiz metrelik e, yükseklikten tabiri caizse bağışlasınlar izley- izleyicilerimiz, izleyenlerimiz, yere çakıldık.
Ardından gözlerini hastanede açıyor Ergen.
Askeri hastanede bizi ameliyata alıyorlar ve adeta bu e, burnum düşüş esnasında içeriye geçiyor. Yani tam tersine kemiklerin arasına giriyor bu burun. Kalıplarla kaldırılıyor ameliyatla. Burası yarık, kafatası çatlamış, böyle çatlamış, bu yüz çatlamış, bu elmacık kemikleri hakeza öyle, burun öyle, diş damak üstü tamamen kırılmış. Ben de dirsek, sağ dirseğim neredeyse yok, yok hatta yani. Tamamen e, Ufalanmış, yani böyle un ufak olmuş diyebiliriz Anadolu tabiriyle. Bu kollarımın ikisi dirseklerinden kırılıyor, yerlerinden çıkıyorlar. Deriler parçalanıyor, kaslar parçalanıyor, kemikler adeta şu kolların içerisinde e, bu şekilde kollar, dirsekler birbirine girivermiş.
Toplam on üç ameliyat geçirir ancak sakat kalmaktan kurtulamaz. Üstelik hastanede tedavi görürken hastalık sigortasının olmadığı ortaya çıkar.
Maalesef sigortasızdım o an için. Düştüğümde sigortasızdım. Düştüğümde sigortasızdım ancak, ancak Almanya'daki eşimden ayrıldıktan sonra ben burada çocuklarımdan ayrı kalmamak, çocuklarımla birlikte olmak ve Türkiye'deki çocuklarımı da burada iş aş sahibi olursam en azından Türkiye'deki çocuklarımı buraya getirmek ve onlarla birlikte olmak, hiç olmazsa buradaki dünyaya gelen çocuklarımla kaynaşmalarını sağlamak, bir kardeşlik çerçevesi içerisinde büyümelerini sağlamaktı bir baba olarak düşüncem.
Ancak bunu başaramaz çünkü eşiyle ayrılır.
Ee, evliliğim ayrılıkla gerçekleşince Almanya'daki evliliğim, e, biz artık yeniden sıfırdan evlilik aşamasından sonra Almanya'da tutunmanın, kalmanın mücadelesine girdik. Ve sonuç itibarıyla artık e, Alman makamlarından bana şöyle bir e, uyarı diyelim ya da şöyle bir teklif geldi diyelim. Teklif olarak alalım bunu. E, siz Almanya'da belli bir dönemdir sigortalı olmamışsınız, işte sigortalarınız yok vesaire vesaire. Size bir son şans olarak bir yıllık daha oturum veriyoruz. Ayrılıktan sonra gerçekleşiyor bu olay. İş bulduğunuz takdirde size oturum vereceğiz deniliyor. İş bulunuyor. İşimi buluyorum. İşimi bulduğumu bildiriyorum. E, Arbeitsamt'a bizzat kendim gidiyorum. Ben iş buldum diyorum. E, sigortam başladı diyorum kendim. Çünkü o ana kadar sosyal yardım alıyorum. Sosyal amttan yardım alıyorum o an için, o anki durumuma göre. Daha sonra da iş bulduğumu beyan bizzat kendim ediyorum. İlgili kuruma, ilgili şehirde. E, buna rağmen e, Arbeitsamt'a iş bulduğumu beyan ettikten sonra birkaç gün sonra, hatta hafta sonra bu kaza başıma geliyor.
Talihsizlikler İbrahim Bey'in peşini bırakmaz.
Hastaneye yattığımda bana sorarsanız ben sigortalı olduğumu biliyorum. Böyle bir talihsizlik de benim başıma geldi maalesef. Hastanede sosyal berayete geliyor. Diyorlar ki sizin doktorlarınızın verdiği raporlara göre siz artık emekli olacaksınız. Lütfen bize gerekli dokümanlarınızı, evraklarınızı getirir misiniz? İşte Ausweis'tir, çalışma kağıdıdır vesaire vesaire. Tam o evrakları getireceğimiz esnada ben düştüğüm gün pasaportum üzerimdeydi. Buna bağlı bazı evraklarım üzerimdeydi. Fakat düştükten sonra ne pasaportuma ulaşabiliyorum ne belli üzerimdeki bulunan evraklarıma ulaşabiliyorum.
Daha sonra görüyoruz ki hastaneye yattıktan yaklaşık bir buçuk veya iki aya yakın bir tarih geçti. O, öyle hatırlıyorum şu anda. Kriminal polis. Çünkü e, yaptığımız hareket ya da başımıza gelen bu kazanın altyapısı kriminal bir vaka olduğu için, polisiye bir vaka olduğu için kriminal polisler ısrarla benimle görüşmek istediğini söylüyorlar hastaneye. Fakat hastaneden böyle bir e, görüşme talebini red olarak, red cevabı olarak alıyorlar. Çünkü diyorlar hastamız konuşacak durumda değil, konuştuklarınızı, soracaklarınızı da anlayacak durumda değil diyorlar. Bir müddet geçiyor aradan, bir buçuk iki ay gibi bir zaman geçiyor Bundeswehr Krankenhaus'unda, askerlik, askeri hastanede. Daha sonra doktorların izniyle polisler geliyorlar. Gelirken de benim pasaportlarımı getiriyorlar. Hem benimle mülakat yapmak, olayın iç yüzünü öğrenmek adına, bu kaza neden oldu diye sormak adına iki ay sonra geliyorlar polisler.
Emekli olacağı söylenir İbrahim Bey'e ama suçlu durumuna düşer ve işlemlerde sorunlar ortaya çıkar.
Ve sonra e, tam emeklilik işlemlerimiz başlayacak. Artık siz beyin dertsiniz diyorlar. Artık beyin dert e, olduğunuz için de işlemlerinizi yapacağız diye sosyal beraate geliyor. Biliyorsunuz bu işlerle ilgili kurumlar var bu ülkede. Ben çalışmış olduğum firmanın adını söylüyorum. Daha önceden iş yaptığım firmanın adını söylüyorum. Kaza yapmadan önce bu tarihte ben, bu tarihte ben, kaza yapmadan önce bu tarihte ben sigortalı olmam gerekiyor diyorum. Çünkü hastanedeyim, can çekiştiriyorum tabiri caizse. Ee, bütün bunların üzerine gidilmiyor. Bütün bunlar araştırılmıyor. İbrahim Ergen sigortasızdır muamelesine tabi tutuluyor. Yani burada suçlu ben olmuş oluyorum.
Ben bir insana yardım ettim, birinin ölmesini engelledim ama şu anki durumumda kimse bana sahip çıkmıyor diye derdini anlatmaya çalışıyor talihsiz adam.
Oysa benim geçmiş dönemde e, sosyal amttan yardım da al, yardım da almış olmama rağmen bu ülkede sosyal amttan yardım alıyorsam ve bu ülkede kalıyorsam ve bu ülke bana oturum olarak bu ülkede kalma izni vermişse, benim de işim yoksa, ben eğer bir mağduriyet yaşıyorsam bu devlet sosyal ve hukuk devleti olarak bana da bakmak durumundadır galiba, sanırım. Öyle ya. Bütün belgeler, bütün veriler Almanya'nın hukuki yapısını böyle ortaya koyuyor. Fakat bende böyle olmadı efendim. Niye böyle olmadı? Hastaneye yattıktan ve az önce söylediğim sebeplerden dolayı ne benim kaza yaptığım, ne benim bu kazayı yaparken bir insanı kurtarırken, özellikle altını çiziyorum, Alman makamları tarafından, Sosyalamt tarafından, e, Landratsamt tarafından hiç dikkate alınmadan
İbrahim Ergen verdiği mücadelede yorgun düşer ama yapılan hataları hazmedemez.
hastanede yattığım tarihlerde e, yabancılar polisi beni yurt dışı ettiği kararı geliyor bize. Bu karar niye aldınız? Açıklama yok. Neden aldınız? Açıklama yok. Daha sonra öğreniyoruz ki aradan bir sene geçtikten sonra, yaklaşık bir buçuk sene geçtikten sonra, affedersiniz, Öğreniyoruz ki o günkü Ulm'de bulunan avukatlarımızın verdiği bilgilere göre öğreniyoruz ki memurumuzun hatasından dolayı, işte falancı adamın, falancı bayanın yaptığı hatadan dolayı e, her ergenin, sayın ergenin başına böyle bir şey gelmiştir diyebilecek kadar da pişkinleşebiliyorlar.
Yaşadıklarını hatırladıkça tekrar tekrar kahroluyor.
Ben hastaneden çıktıktan sonra sokaktaydım efendim. on sekiz ay boyunca bu sağ koluma müdahale edilmesi gerekiyordu. Buraya, bu kola plata takılması gerekiyordu. Eğer mümkün değilse kurlara gitmem gerekiyordu. Tedavi olmam gerekiyordu. Masajlara gitmem gerekiyordu. Kol sürekli şişiyor çünkü. Sürekli iltihap kapıyor. Yaralar taze, iç, içerisi taze, kırık kemikler, dışarısı taze, kırık. Bütün kol kırık. Perişan bir haldeyim. Kafa öyle, kol öyle. Her noktadan öyleyim. Affedersiniz, mama yiyorum hanımefendi, mama. Yani sadece su içebiliyorum. Ama bu ülke sos-, hukuk ve sosyal bir devlet olduğunu söyleyen Almanya'da bütün bu geçmişte az önce arz etmeye çalıştığım bütün bu sebep ve sonuç ilişkilerinden dolayı bu halde olan bu vatandaşa on yedi gün boyunca bir parkın kenarında ceketine bürünmüş yatmaya, orada oturup orada kalkmaya mahkum ettiler beni bu ülkede. on sekiz ay.
Evet, aradan geçen zamana rağmen sağlığına kavuşamaz. İki kolu da sakat kalır. İşlerini zar zor halledebiliyor. Ağır kaldıramıyor, çalışamıyor, bakıma ihtiyacı var ama sağlayan yok. Hukuksal yola başvuran talihsiz adam adaletin tecelli etmesini bekliyor. Çünkü o iyilikten maraz doğar demek istemiyor.